Seher Yeli. Hazırlayan ve sunan Muhammed Emin Genç.
Ebu Musa El Eşari. Emirül Müminin Ömer bin Hattab kendisini vali olarak Basra'ya gönderdiğinde o, halkı toplayıp şu konuşmayı yapmıştı. Müminlerin emiri Ömer, beni size Rabbinizin kitabını, Peygamberiniz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini öğretmek ve yollarınızı temizlemek üzere göndermiştir. Halkı bir dehşet ve hayret kapladı. Çünkü onlar idarecinin halkı kültürlü hale getirmesi ve onlara dinlerini öğretmesinin nasıl bir görev olduğunu biliyorlardı. Yalnız yolları temizleme görevi onlar için yeni bir şeydi, hatta enteresan ve tuhaftı. Hasan-ı Basri hakkında Basra'ya halk için ondan daha iyi bir yolcu gelmedi dediği bu vali kimdir acaba? İşte o Ebu Musa El Eşari künyeli Abdullah bin Kays'tır. Mekke'de tevhidi anlatan, bilerek Allah'a davet eden ve güzel ahlakı emreden bir peygamberin çıktığını duyar duymaz oraya gitmek üzere memleketi Yemen'den ayrılmıştır. Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna oturmuş ve ondan hidayet ve kesin imanı almıştır. Kelime-i tevhidi alarak memleketine geri dönmüştür. Daha sonra Hayber'in fethi bittikten hemen sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dönmüştür. Onun gelişiyle Ca'fer bin Ebi Talip'le arkadaşlarının Habeşistan'dan dönüşleri aynı vakte rastlamış ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onlara katılmıştır.
Ebu Musa bu gelişinde yalnız gelmemiş, onunla birlikte kendilerine İslam'ı telkin ettiği Yemen halkından 50 küsür kişi ve onun Ebu Rum ve Ebu Bürda isimli iki kardeşi de gelmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu heyete bir isim vermişti. Hepsini Eş'ariler diye isimlendirmişti. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları en yufka yürekli insanlar diye de nitelendirmişti. Çoğunlukla onları ashabına en büyük misal olarak verir, onlardan şöyle söz ederdi. Eş'arilerin bir savaşta erzakları tükenir veya ellerindeki yiyecekler azalırsa, onlar mevcut olanları bir torbada toplar, sonra onu eşit olarak taksim ederler. Onlar bendendir, ben de onlardanım. O günden itibaren Ebu Musa, kendilerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı ve öğrencileri olmak, bütün çağ ve zamanlarda dünyada İslam'ın taşıyıcıları olmak nasip olan Müslüman ve müminler arasındaki devamlı yerini almışlardı. Ebu Musa El Eşari, büyük vasıfların garip bir karışımıdır. O, savaşmaya mecbur kalırsa cesur bir asker ve yürekli bir mücahittir. O, barışçıdır, iyidir ve son derecede sakindir. O anlayışlıdır, sağlam kararlıdır, zekidir, kapalı konuları doğru anlamada iyidir. Fetva ve hüküm vermede önde gelenlerdendir. Hatta şöyle denilmiştir. Bu ümmetin kadıları yani hakimleri dörttür. Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Musa ve Zeyd bin Sabit. Buna rağmen Ebu Musa temiz bir fıtrat sahibidir ki Allah rızası konusunda onu kim aldatırsa onun için aldanırdı. Onun sorumluluklarına bağlılığı da çok büyüktür. İnsanlara güveni de çoktur. Eğer hayatındaki bir olaydan bir parola seçmek istesek mutlaka şu cümle parola olurdu. Ne olursa olsun İhlas.
Cihat yerlerinde El Eşari şerefli bir atılganlıkla sorumluluklarını yüklenmiştir. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında yiğitlerin efendisi Ebu Musa'dır buyurmuşlardır. İşte o bize bir asker olarak hayatından bir tablo göstermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bazı savaşlara gittik. O savaşlarda ayaklarımız parçalandı. Benim ayaklarım parçalandı. Tırnaklarım düştü. Hatta ayaklarımızı bez parçalarıyla sarmıştık. O iyi niyetli yüzünden savaş halindeki bir düşmana karşı hareket etmezdi. O böyle bir yerde işleri tam bir açıklıkla görür ve kesin bir şekilde de karara bağlardı. Müslümanlar İran'ı fethederken El Eşari ordusunu ona cizye vermek üzere anlaşma isteyen ve onun da bu anlaşmayı kabul ettiği İsfahan'da konaklatmıştı. Ancak İsfahan halkı bu anlaşmasında samimi değildi. Onlar kallefçe bir darbe için fırsat arıyorlardı. Fakat Ebu Musa'nın gereken yerlerde kaybolmayan ihtiyatı, bunların durumunu ve geceleyin yapmak istediklerini araştırıyorlardı. Onlar darbeye niyetlenince komutan gafil avlanmadı, bu arada onlara savaş ilan etti, öyle olmadan da büyük bir zafer kazandı. Müslümanların Acem İmparatorluğu'na karşı yaptıkları savaşta Ebu Musa el-Eş'ari'nin büyük bir kahramanlığı ve yüce bir cihadı vardı. Özellikle Hürmüzan'ın ordusuyla iç içe çekilip orada korkunç bir ordu topladığı Tüster Savaşı'nın kahramanı Ebu Musa el-Eş'ari'dir. Emirül Mümininin Hazreti Ömer o gün başlarında Ammar bin Yasir, El-Bera bin Malik, Enes bin Malik, Meczeetül Bekri ve Seleme bin Raca'nın bulunduğu büyük bir sayıdaki Müslümanı ona takviye olarak göndermiştir. İki ordu karşılaştılar. Ebu Musa'nın komutasındaki Müslüman ordusuyla Hürmüzan komutasındaki İran ordusu en şiddetli çarpışmalardan birini yaptı. Acemler muhkem Tüster şehrinin içerisine çekildi. Müslümanlar orayı günlerce kuşattı. Nihayet Ebu Musa kafasını çalıştırıp bir hile buldu.
O bir Acem ajanıyla birlikte 200 yiğidini gönderdi. Ebu Musa onu bu iş için seçtiği öncü birliğe şehrin kapısını açması için bir hile yapmaya teşvik etti. Kapılar açılır açılmaz ve öncü birliğin askerleri kaleye saldırır saldırmaz Ebu Musa ordusuyla şiddetli bir şekilde düşmanın üzerine atıldı. Ve birkaç saat içerisinde tehlikeli kaleyi ele geçirdi. Acemlerin komutanları teslim oldu. Ebu Musa, Emirül Mümininin haklarındaki hükmünü vermesi için onları Medine'ye gönderdi. Bu becerikli asker, savaş alanından ayrılır ayrılmaz kuş gibi sakin, çok ağlayan ve çok tevbe eden bir insan haline geliyordu. Dinleyeni titretip sarsan bir sesle Kur'an okurdu, hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında şöyle buyurmuşlardı. Ebu Musa'ya Ali Davud'un mizmarlarından birisi verilmiştir. Yani Ali Davud'un güzel seslerinden verilmiştir. Ayrıca Hazreti Ömer radıyallahu anh onu görünce kendisine Allah'ın kitabından okuması için şöyle derdi. Bize Rabbimizin aşkını duyur Ebu Musa. Böylece o, ancak dinin karşısında duran ve Allah'ın nurunu söndürmek isteyen müşrik ordularına karşı durmak için bir savaşa katılıyordu. İki Müslüman arasında savaş çıktığında o savaştan kaçar ve asla o savaşta yer almazdı. Onun bu tutumu Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasındaki çekişme ve o gün ateşi Müslümanlar arasında tutuşan savaşa açık olarak görülüyordu. Belki söz bu noktada bizi hayatının en meşhur tutumlarından birine götürmektedir. Bu, Hazreti Ali ile Muaviye arasındaki hakemlik konusundaki tutumudur. Bu davranış, çoğunlukla Ebu Musa'nın aldatılması çok kolay bir derecede aşırı iyi niyetliliğine delil ve şahit olarak alınmaktadır.
Ancak göreceğimiz gibi onda da kötüye alet olma veya hatta olabileceği halde bu davranış bu yüce sahabinin yüceliğini, ruhunun yüceliğini, Hakka ve insanlara inancının yüceliğini göstermektedir. Hakem meselesinde Ebu Musa'nın görüşü şöyle özetlenebilir. O, Müslümanların birbirlerini öldürdüklerini, her bir grubun bir idareciyi tuttuğunu, savaşlar arasındaki durumun çok gerginleştiğini, bütün Müslümanların sonunu uçurumun kenarına getiren halin düzeltilmesinin imkansız hale geldiğini görmüştü. Diyoruz ki onun görüşü durumun bu derece kötüleştiğiydi. Bütün mesele tutum ve davranışı tamamen değiştirmek ve işe yeniden başlamaktı. O günkü iç savaş, idarecinin kim olacağı hakkında çekişen iki Müslüman grup arasında sürüyordu. İstedikleri halifeliği şura yoluyla seçmek üzere meselenin tümünün yeniden Müslümanlara geçmesi şartıyla Hazreti Ali ve Hazreti Muaviye geçici bir süre için halifelikten vazgeçsinler diyordu. Ebu Musa meseleyi böyle münakaşa etti ve çözümü bunda buldu. Hazreti Ali'nin halifeliğine hakiki bir biat yapıldığı doğrudur. Gayrimeşru bir başkaldırmanın meşru hakkı düşünmede maksadına ulaşması gerekmez. Ancak Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasındaki, yani Iraklılarla Suriyeliler arasındaki işler Ebu Musa'nın görüşüne göre yeni bir düşünce ve çözüm gerektiren mesafeye ulaşmıştır. Muaviye'nin isyanı artık sadece bir isyan değildir. Suriyelilerin başkaldırması artık sadece bir başkaldırma da değildir. Bütün ihtilaf sadece görüş ve tercihteki ihtilaf da olmamıştır. Aksine bütün bunlar iki taraftan binlerce kişinin öldüğü şiddetli bir iç savaşa dönüşmüştür. İslam'ı ve Müslümanları çok kötü akıbetler tehdit etmeye devam etmektedir. Çekişmenin ve harbin sebeplerini gidermek ve tarafları uzlaştırmak, Ebu Musa'nın zihninde kurtuluş yolundaki başlangıç noktasını temsil etmiştir.
Hakem olayından önce Hazreti Ali hakem olarak kendi tarafını Abdullah bin Abbas veya arkadaşlarından birinin temsil etmesi görüşündedir. Fakat ordusu içindeki güçlü bir, büyük bir grup onu Ebu Musa'yı hakem yapmaya zorlamıştır. Onların Ebu Musa'yı tercih etmelerinin sebepleri, Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasındaki çekişme başlamadan önce onun asla kavgaya katılmaması, her iki tarafı anlaşmaya ve savaşı bırakmaya teşvik edip nihayet onlardan ümidini kesince bir kenara çekilmiş olmasıdır. Ebu Musa'nın dindarlığı, samimiyeti ve doğruluğunda Hazreti Ali'nin hiçbir şüphesi yoktur. Fakat öbür tarafın niyetlerini anlıyor ve onların dalevere ve hileye başvurma derecelerini biliyordu. Ebu Musa anlayış ve bilgisine rağmen hile ve dalavereden hoşlanmıyor, insanlara zekasıyla değil, samimiyetiyle davranmayı seviyordu. Onun için Hazreti Ali, Ebu Musa'nın diğerleri tarafından aldatılmasından, hakemliğin tek taraflı bir dalavereye dönüşmesinden ve işlerin iyice kötüye gitmesinden çekindi.
Seher Yeli. Hazırlayan ve sunan Muhammed Emin Genç.